Ben bu hale nasıl düştüm? Bütün param gitti, evim gitti. Sokaklara düştüm. Ne yapacağım ben? Çöplerin arasında yaşıyorum artık. Önceden bir sürü param vardı ama artık hiçbiri yok.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Ana bu zengin değil mi? Vay be ne hale düşmüş, yazık lan sana.
Arkadaşım git buradan, git, sinirlendirme beni.
Leş gibi de kokuyor zaten, gidiyorum gidiyorum.
Bir zamanlar çok fakir biri vardı ama artık yok. Çünkü artık milyonerim.
Hı? Bu gelenler de kim? Cumhurbaşkanı mı geliyor?
Kapatın yolları, kapatın, fakir bey inecek.
Vay be, şu arabalara bak, gelen kişi çok zengin herhalde.
İşte zengin, buldum seni. Şimdi hesaplaşma vakti.
Fakir bey inebilir, etraf temiz. Şüpheli bir şey yok. Fakir bey buyurun efendim.
Sağ ol aslanım, sağ ol.
Ne oluyor ya abi, ne oluyor burada?
Konuşma lan, sana ne?
Tamam ya, ne dedik? Hı? Kim bu adam?
Efendim durun, şu dilenciyi yollayalım.
Hayır hayır, ellemeyin, bırakın kalsın. Merhaba zengin, beni tanıdın mı?
Merhaba efendim. Hayır tanıyamadım, kusura bakmayın. Gözlüklerden herhalde tanıyamadım.
Daha dikkatli bak bakalım, şimdi tanıyabilecek misin?
Hı? Fakir sen misin?
Evet benim zengin. O kötü davrandığım fakir.
Patron sıkıntım var, sıkayım şunun kafasına. Kartaldan serçeye sıkıntı mı var? Bilmiyoruz, anlamaya çalışıyoruz.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Bundan bana tehdit olmaz. Eski bir tanıdık sadece.
Vay be fakir, seni gördüğüme çok sevindim. Nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim de sen pek iyi değilsin galiba.
Sorma fakir, başıma neler geldi. Sen haklıydın, seni dinlemem gerekiyordu.
Haklıydım tabii ya, haklıydım.
Lütfen bana yardımcı ol, çok kötü durumdayım.
Öyle mi zengin? İstersen bir geçmişi hatırlayalım.
Yapma fakir, ben ettim sen etme.
Bundan 3 sene önceydi. Arda oğlum evde hastaydı. Babacım çok hastayım. Oğlum iyi misin? Neyin var? Tutamayacağım galiba kendimi.
Oğlum iyi misin?
Değilim, çok hastayım. Hastaneye götürmemiz gerek ama hiç param yok.
Fakiri zenginden mi istesen?
İstesem de vermez ki o.
Ama şimdi durum farklı. Arda çok hasta de belki verir.
Gerek yok anneciğim, ben biraz dinlenirim geçer. Tamam siz burada bekleyin, ben parayı ayarlayıp geliyorum.
Tamam fakir, hızlı ol, çocuğu hastaneye götürelim.
Tamam tamam bekleyin, geleceğim, hemen geleceğim. Merak etmeyin, parayı da bulacağım. Merak etme oğlum, iyileşeceksin, merak etme.
Arda iyisin değil mi oğlum? Merak etme, gideceğiz hastaneye.
İyiyim anneciğim iyiyim, merak etme.
Merak etme, baban şimdi parayı bulacak, sen hiç merak etme.
Bulabilecek mi gerçekten, bulabilecek mi?
Bilmiyorum, inşallah bulur.
İşte geldim zenginlerin evine. Zengin, Barbie açar mısınız, ben fakir. Lütfen açın, çok acil.
He anneciğim fakir geldi, kapıya vuruyor.
Zengin, Barbie kapıyı açar mısınız lütfen? Rüzgar evde misiniz, evde misiniz?
Fakir mi? Üf, ne istiyor bu ya şimdi? Geldim geldim, vurup durma kapıya, geldim.
Açın kapıyı, acil diyorum.
Üf, ne var be, ne vurup duruyorsun? Kapıyı kıracaksın ya.
Barbie, Barbie zengin nerede?
Ne bileyim, işe gitmiştir herhalde.
Barbie Arda çok hasta, acil paraya ihtiyacım var. Zenginden isteyecektim ama evde yok.
Ne yapayım, git iş yerine orada iste.
Oraya gidene kadar çok zaman kaybederim. Sende var mı acaba?
Yok bende yok.
Barbie lütfen, çok ihtiyacım var.
Üf, laftan anlamaz mısın be, yok diyorum Hadi başka kapıya.
Barbie hayır.
Allah Allah, yok diyoruz hala uzatıyor. Anneciğim ne oldu, ne istiyor fakir? Para istiyor, ne isteyecek? Kapadım kapıyı, çıktım ben de.
Hayır ya hayır. Gidip zengini bulmam lazım. Tek şansımız zengin. İnşallah ondan alırım.
Evet, herkes bahisleri verdi mi? Yarış başlıyor bak. Sonradan pişman olmayın. Bu heyecanlı yarışın kazananı birazdan belli olacak. Kaplumbağa mı, salyangoz mu, tavşan mı? Ahmet abi tavşan alırım, bas bütün parayı. Doğru, basıyorum.
Ben salyangoza basıyorum ya, canım sıkıldı.
Zengin manyak mısın? Salyangoz hayatta kazanamaz. Paranı boşuna çarçur ediyorsun.
Ne olacak lan sanki, zaten bir sürü param var.
O zaman yarış başlasın. Tavşan çok hızlı gidiyor. Salyangoz daha başlangıç çizgisini bile geçemedi. Kaplumbağa da bir tık yavaş. Koş lan tavşan, kazan lan kazan. Lan koş koş. He, ne yapıyor lan bu, koşsan oğlum.
Sana ne lan gevşek, koşmuyorum, sana mı soracağım?
Abo patron özür dilerim. Lan senin kafanı kıracağım kafanı. Kaplumbağa önüne gidiyor. Kaplumbağa kazanacak. Salyangoz da hala gitmeye çalışıyor. Yarış bitti gibi ve kazanan kaplumbağa. Evet görüyoruz, kaplumbağa kazandı. Al işte zengin, gitti paraların.
Saçmalama oğlum, 100 bin dolardan ne olacak?
Zengin buralarda bir yerlerdeymiş. Onu bulmam lazım zengin. Zengin burada mısın? Ha işte orada. Paralara bak be. Zengin bakar mısın?
Ha, fakir sen mi geldin, ne oldu?
Zengin senden bir şey isteyeceğim. Arda çok hasta. Biraz para verebilir misin?
Ne para mı? Bende de hiç kalmadı ya, kusura bakma veremem.
Zengin yapma. Alt tarafı 5000 TL vereceksin, yapma.
Oğlum sana yok diyorum.
Zengin mi 5000 TL vereceksin lan, az önce 100 bin dolardan bir şey olmaz diyordun.
Çok istiyorsan git çalış kazan, Allah Allah.
Zengin söz geri ödeyeceğim, yapma.
Güvenlikler atın şunu dışarıya ya. Ben buraya eğlenmeye mi geldim yoksa bunu dinlemeye mi?
Şşt birader, dışarıya alalım seni.
Bu yaptığını hiçbir zaman unutmayacağım zengin. Hiçbir zaman unutmayacağım.
Hadi oradan be, hadi.
Gün gelecek bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Çalışacağım. Çok zengin olacağım. Senden de intikamımı alacağım. Bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim sana zengin, ödeteceğim.
Zengin niye vermedi lan adama para? Yazık lan, o kadar param var.
Bana ne oğlum, ne vereceğim? Ben kazandım bunları, hepsi benim, hepsi.
Püh seni cimri herif seni. İleride başına çok kötü şeyler gelir senin. Bir bakarsın bütün paran gider, haberin olsun.
<laughs> Güldürme lan beni, bu kadar para gider mi?
Gül bakalım zengin gül. İleride çok ağlarsın.
Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Arda çok hasta. Parayı da bulamıyorum. Nereden bulacağım ben o hastane parasını? Nereden bulacağım? <laughs> Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Fakir çok kötü durumdaydı. Ağlıyordu. Fakire destek olmak için her like 1 TL olsun arkadaşlar. Fakir de bu sayede Arda'yı kurtarabilsin.
Beni düşünüp videoyu beğenip kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Sizler için çok çalışacağım. O zenginden intikamımı alacağım. Şimdi gidip Arda için para bulmam lazım. Bekle oğlum bekle, geliyorum bekle.
Fakir gece gündüz demeden inşaatlarda çalışıyordu. Para kazanmak için her işi yapıyordu.
Hadi lan hadi, biraz hızlı yap. Saat kaç oldu?
Çalışıyorum işte abi, çalışıyorum. Benim var zaten.
Konuşma lan, babanın ayrına çalışıyor sanki. Vallahi vermem paranı.
Tamam patron, özür dilerim, çalışıyorum. Ah, ah, çok zor ya, çok zor.
Fakir para kazanmak için inşaatlarda, ormanlarda, her türlü zor işte çalışıyordu.
Of belim kırıldı artık çalışmaktan. Hadi fakir dayan, oğlun için dayan. Merak etme oğlum, babam para kazanacak, merak etme.
Ama yine de gereken parayı kazanamamıştı. Artık parasızlıktan çöpleri bile karıştırıyordu.
Yok burada hiçbir şey yok, burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar durumumuz çok zor. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olun, bize destek olun.
Merak etme Fakir çok zengin olacaksın, merak etme, arkadaşlarımız seni destekliyor. Fakir gece boyunca ağır işlerde çalışmıştı. Sabah da taksicilik yapıyordu.
Bugün son gün, parayı kazandım kazandım, yoksa çok kötü olacak.
Aha oğlum şurada taksici var lan, taksici. Boşsun değil mi? Yürü gidiyoruz.
Ha, nereye gidiyoruz, nereye?
Amerika'ya götür beni.
Yok kardeşim, kısa mesafe götürmüyorum, zaten değişim saati.
Ulan ay senin değişim saatine bir Amerika'ya gidemedim ya. Hepsi değişim saati diyor.
Oha taksici, taksici, taksici.
Ha, efendim buyurun.
Ey Allah habibi şu ileriye kadar götür beni.
Tabi tabi atlayın buyurun.
Hadi gidelim bakalım lo.
Nereye gidiyoruz, nereye götüreyim sizi?
Yallah şu iş yerine götür beni vallah.
Tamam tamam götürüyorum hemen. İşte burası, geldik.
Yallah borcum ne kadar lo?
Ulan taksiciye bak, beni Amerika'ya götürmedi, adamı şuradan şuraya götürdü. Ulan senin gibi taksicinin.
Biraz uzun mesafe geldik, o yüzden 5000 dolar yeterli.
Ne 5000 dolar mı ucuzmuş.
Ben sana yapacağım biliyorum şimdi taksici.
Tamam verdim 5000 dolar, hadi yallah git sen.
Senin kafanı kırdım şimdi taksici gibi, gel lan buraya gel gel. Ulan beni Amerika'ya niye götürmüyorsun lan sen?
Beyefendi kısa mesafe götürmüyorum diyorum.
Ulan bu uzun mesafem evin dibine getirdin.
Kardeşim hadi hadi, çalışmam lazım, uğraştırma beni.
Ulan senin kafanı kıracağım şimdi var ya. Sen dışarıda kalmam, çok döveceğim.
De haydi konuşuruz yallah taksici.
Oh be, 5000 dolar da kazandım ama daha fazla kazanmam lazım. Zengin olmam lazım. O yüzden çalışmaya devam.
Hop hop, ne oluyor burada, ne oluyor? Çeksene şu taksiyi kardeşim. Vay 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 fakir, senin mi lan bu taksi?
Evet benim zengin. Müşteri getirmiştim, çekiyorum hemen.
Demek taksicilik yapıyorsun.
Evet ne oldu, beğenemedin mi?
Ha beğenemedim, ne olacak? Çek lan taksini.
Zengin bana böyle davranma, ileride çok pişman olursun.
<laughs> Güldürme lan beni, güldürme. Şimdi yıkıl karşımdan, gözüm görmesin seni. Daha sabah gelip benden para dileniyordun. Ne ara dilin uzadı senin?
Göreceksin sen zengin, göreceksin. Elbet bir gün her şey tersine dönecek, göreceksin sen.
Nerede göreceğim? Rüyamda mı? <laughs>
<laughs> Ne oldu zengin? Dilin mi tutuldu? Konuşsana.
Fakir, yaptıklarım için çok pişmanım fakir. Lütfen sen benim gibi olma, beni affet.
Ya zengin efendi, seni uyarmıştım.
Vay be, fakir beye bak neler yaşamış. Fakir bey izin verin şunun kafasını kırayım.
Normalde senin burada kafanı kırardım ama benim bir şey yapmama gerek yok zaten. Sen göreceğini görmüşsün.
Fakir deme öyle, lütfen yardımcı ol bana lütfen. Hem sen nasıl bu kadar zengin oldun onu söylemedin.
Nasıl mı? Çok çalıştım, çok.
Ben de biliyorum, gece gündüz çalıştı fakir bey. Yapmadı iş kalmadı.
Helal olsun, o işlerde çalışarak bu kadar zengin mi oldun?
Yani sayılmaz, Hüsamettin'le biraz sihir falan yaptı, para kazandım ama olsun.
Olsun, sonuçta kazandı yine.
Hüsamettin'e söylesem bana da sihir yapsa olur mu?
Yok, sen hak etmiyorsun zengin.
Ne oluyor burada? Zengin yemek falan bulabildin mi?
Baldi dur dur.
Merhaba beyefendi, sizi bir yerden gözüm ısırıyor ama.
Ben fakir Baldi, sana ne olmuş böyle?
Fakir beyciğim, ben de fakirledim iyicene, sokaklara düştüm. Zenginle beraber aha burada beraber kalıyoruz.
Evet fakir, bak görüyor musun halimizi? Lütfen bize yardım et lütfen.
Arkadaşlar sizce bunlara yardım edeyim mi? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Fakir lütfen et, biz yaptık sen yapma.
Fakirciğim çok yakışıklı görünüyorsunuz, bence edersiniz.
Bilmiyorum, kararı arkadaşlarımıza bırakacağım. Arkadaşlar yardım etmemi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın, tamam mı?
Lütfen et, lütfen.
Yardım etmemi istemeyenler de aynısını yapsın.
Sonucu nasıl öğreneceğiz?
Bilmiyorum, artık yorumları okuruz.
Bırakın fakir bey ya, sokaklarda yatsın bunlar. Hayır fakir bey, lütfen yapma ya.
Susun susun konuşmayın. Neyse videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.